Dostlarım selamlar. Oyun Kuşu Önder kanalımıza hoş geldiniz. Yine güzel bir arkadaşımızın, dostumuzun yanındayız arkadaşlar. Kümes ziyaretindeyiz. Aykut Deliçay.
Evet, Aykut Deliçay ben.
Şöyle bir tanıştırayım sizi onunla dostlar.
Kardeşim tekrardan hoş geldin. Merhaba arkadaşlar.
Hoş buldum.
Herkese selam. Ben Aykut Deliçay. 35 yaşındayım. Güvercin besliyoruz. Güzel bir hobi. Zor bir hobi.
Oyun kuşu.
Oyun kuşu besliyoruz. Önder kardeşimi misafir ettik. Bakalım uçuracağız, göreceğiz.
Bu videoda arkadaşlar güzel şeylerimiz olacak. Daha yeni bir kuşuna atmaca vurmuş, onu göstereceğiz.
Evet.
Biliyorsunuz bizim hobimizdeki olumsuz durumlar da var. Güzel kuşları var. Kümesi çok harika, çok beğendim. Kuş da uçuracağız değil mi Aykut?
Uçuracağız, deneyeceğiz. Aslında sana hazırladığım kuştu. Sana da yazmıştım Instagram'dan.
Evet.
Şans 2 gün önce vurdu kuşa. Kardeşini uçuracağız. Bakalım. Kardeşi biraz daha geri ondan ama olduğu kadar.
Olsun, olduğu kadar. Senin verdiğin emek yeter.
Problem yok. Eyvallah.
Videomuza geçmeden önce beğenip yorum yaparsanız, abone olmayanlar da abone olursalar mutlu olurum dostlar.
Mutlu oluruz.
Öyleyse şimdi videomuza geçelim. Aykut, şimdi öncelikle istersen bir kümesi, bölmelerini, kuşlarını gösterelim arkadaşlara.
Tabii buyur. Olur.
Sen de aynen böyle tanıtırsan, gösterirsen, neresi damızlık, böyle bölmüşsün, bölme bölme yapmışsın.
Anlatayım, tanıtayım. Valla konteyner kümesimiz.
Evet.
İçerisini 3 kümes halinde böldüm. Burası uçum kümesim.
Hı hı.
Burada 10 güne kadar 9 tane kuş vardı.
Şöyle gösterelim.
10 günde ki 4-5 tanesini atmacaya verdik.
10 günde 4-5 kuş gitti değil mi?
Evet. Evet.
Tam atmaca mevsimi arkadaşlar. Sizlerin de başınıza geliyordur.
Kalanlar bunlar.
Vay vay vay, alaya bak. Aa, bu tarz alaların hastasıyım ya. Var mı bunlardan şu an uçan oynayan Aykut? Çok güzel, çok güzel.
Valla bu da yeni yeni başladı. Bunu da uçururuz istersen. Havada patlıyor.
Maşallah. Bir görelim ya, havada onu da görelim.
Olur, uçururuz. Onu da uçururuz. Bir zaten 2 gün önce vurdu dediğim şu beyazın.
Çok güzel. Hangisiydi o? Onu bir istersen Aykut, konusu olmuşken arkadaşlara gösterelim.
Göstereyim istersen.
Hatta videoları, başlangıç videosu falan da var sende değil mi?
Olur, gönderirim. Onları da gösteririz.
Onları da ekleyelim buraya. Hayvanı maalesef bakın dostlar.
Şöyle abi. Şuradan vurdu hayvana. Alamadı ama vurdu.
Hı hı.
Kuş da zaten
Yaralamış, hatta bakın kanı buraya da bulaşmış.
havuza düştü burada. Onun da resmini atarız.
Buraya o fotoğrafı da tam buraya ekliyorum arkadaşlar.
Ben gözü de kör olacak zannettim.
Kuş havuza düşmüş.
Şurada da kan vardı.
Hı hı.
Ama Allah'a şükür bir şey yok. İyi.
Çok güzel. Pamuk gibi bir beyaz vallahi.
Toparlayacak inşallah.
Maşallah maşallah. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
O kuşu bize, yani bize derken o kuşu hazırlıyormuş. Onu çekecektik aslında.
Evet, bunu hazırlıyor. Evet. Niyetimiz oydu.
Onu çekecektik ama şu an nasip işi bu işler.
Kardeşini çekeriz. Aynen öyle.
Kardeşini uçuracağız bugün arkadaşlar.
Burası da üretim yaptığım yer.
Şöyle
Burada da eşliyorum.
Evet bak. Eşhaneler aynı bizim bana gelen Uğur abinin sağ olsun hediye ettiği eşhanelere benziyor. Sadece yanı biraz daha dar ama çok güzel. Şöyle o işte bir takım ala var.
Yine evet alalarım var.
Az önce uçum kümesinde gösterdiğim alanın anne babası falan mı yoksa?
Değil. Değil. Şöyle en büyük abi ablası diyebilirim.
Çok benziyor. Ha anladım. Aynı soy.
Aynısı.
Kardeşleri yani.
Evet.
Maşallah çok güzel.
Bunlardan gelme o. Bu baba. Bu da yine alalardan gelme bir beyaz. Alaların beyaz atar.
Şöyle. Bu babaları mı?
Evet, bu babaları. Bu da anneleri.
Maşallah. Annelerini de gösterelim.
Bu da yine alalardan gelme.
Evet, cici baş, ayna kuyruk, sinekli bir sabuni. Oo çok güzel. Paça takımı falan, kuş güzeli. Maşallah alalarını, anne babalarını falan çok beğendim. Burada bir takım dumanlı.
Burada da yine kendi çalıştığım bir takımım var.
Hı hı.
Şöyle Önder. Bu alaları ben yani şu kümeste gördüğüm bütün kuşlar bir anne babadan üreme.
Hı hı.
Burada bir süre sonra babayı kaybedince erkek ihtiyacım oldu.
Evet.
Sonra bu dumanlıyı aldım bir abimizden.
Hı hı. Evet. Şöyle bir yakın göstereyim.
Şöyle koyayım istersen.
Şeyi çok güzel ha. Fizik yapısını çok güzel gördüm hayvanın. Maşallah. Bundan nasıl sonuçlar aldın? Denedin mi altını?
Ya bunu istediğim kuşa deneyemedim aslında. Çünkü 3 gün sonra farklı bir abim farklı bir kuş hediye etti yine ala.
Hı hı. Tamam. Tamam.
O da şöyle bir de 2 gün sonra böyle bir erkek denk gelince
Vay. Ala erkek mi?
evet ala erkek.
Oo. Alalar güzel ya. Şöyle. Dumanlının eşi burada. Bu kula.
Dumanlıyı da kızı bu. Kula.
Ha.
Kızıyla vurdum. Ben anne alayla vuramayınca dumanlıyı alanın bir kızıyla vurdum.
Evet. Hı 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 hı.
Beyaz kızıyla vurdum. O da şurada aslında ama ayırdım şimdi.
Şey mi? Ha, eşinden ayırdın.
Evet, eşinden ayırdım.
Anladım. Şimdi birazdan o tarafa geçeceğiz.
Farklı bir eşleme yaptım. Ondan güzel sonuçlar aldım.
Anladım.
Onlardan da bu kula geldi.
Hı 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 hı.
Bu kulanın bir de kız kardeşi var mavi.
Hı hı.
Bunları uçurdum. Yavrulukta güzel oynadılar.
Evet.
Kanat beklerken de dedim eşe atayım.
Hı hı.
Babasıyla eş olsun. Hem yumurtada göreyim hem yavruya kusarken göreyim diye.
Evet.
Böyle bir takım yaptım. Bakalım altlarından gelen nasıl olacak.
Çok güzel. Emeklerine sağlık. Bu ala erkekle de sanırım Sabuni'ye girmişsin.
Teşekkür ederim. Evet, şu sabunu girdim.
Onlardan hiç yavru aldın mı?
Bunları da 2 gün oldu eşeğiyle Önder.
Ha, yeni yeni attın eşi.
Zaten biliyorsun yeni yeni eşleme dönemi geliyor.
Evet.
Bununla deneyeceğim bakalım. Bu da tanımıyorum, bu kuş da dışarıdan gelme bir kuş. Ama iki sarı göz, iki sabuni bir deneyeceğiz bakalım.
Anladım. Deneme. Anladım. Merak işte dostlar. Yani kuşçuluğun en güzel yanı böyle farklı eşlemeler. Bakın yumurtlatacak dişi ensede.
Evet, zaten bu maceralara girmezsek bu işin keyfi yok.
Denemeler tabii keyfi yok. Yani böyle ayrıyetten burada da folluk düzenleri var. Gayet güzel bir şekilde. Aa bak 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 alttakine bak ya. Şunu bir göstermek istiyorum ya.
Onu da yok.
Dur ben mi alayım? Sen alır mısın? Sana zahmet. Kameranın görüntüsü bozulmasın. Çok tatlı böyle bir beyaz ala tarzı.
Aman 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 aman. Heh, tamam.
Düşmüyor.
Yok yok. Şöyle dostlar, ben böyle değişik kuşlara bayılıyorum ya. Şuna bak. Çapar beyaz böyle. Kafasında da lekeler var. Maşallah subhanallah. Nazar etmeyelim arkadaşlar. Herkes bir maşallah yazsın. Birazdan kuş da uçuracağız. Ha, burası gayet güzel. Bakın burada konteyner kümes penceresi var.
Evet. Burası üretim yaptığım.
Sinekliğini falan yapmış. Üstten açılır. Havanın durumuna göre.
Hava durumuna göre böyle yukarıdan açıyorum.
Üstten açıyorsun.
Yağmur yağacağı zaman.
Süper. 10 numara. Havalandırması gayet yeterli.
Havalansınlar diye.
Burası ortadaki uçum kümesiydi zaten.
Şurada dedik uçum kümesi.
Şurada da ekstra bir havalandırması var. Üstünde rüzgar gülü baca sistemi var arkadaşlar. Burası da, burada neler var Aykut?
Önder, burası da işte dediğim gibi mesela yavruları ben burada uçurmaya başlıyorum. Yavrular yemi vurmaya başladığı zaman ben yavruları buraya alıyorum.
Tamam.
Buradan kapısını açıyorum. Pırr diye kaç tane yavru varsa uçmaya başlıyorlar.
Evet.
5 tane ise 5 tane.
İlk uçum kümesin.
10 tane ise 10 tane.
Evet. Evet.
Grup şeklinde uçmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Kuşlar zaten biliyorsun. Sen teke almıyorsun. Kuş kendini teke alıyor abi zaten.
Tabii sökülüyor. Bir şekilde onu sana gösteriyor.
İşte <coughs> teke geleni buraya alıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra bakıyorum buradan istediğim gibi çıkmayan kuşlar oluyor.
Evet. İlk kümesten.
Gönderiyorum.
Ayıklıyorsun kapana yatmayanları.
Ayıklıyorum. Ondan sonra burayı teke gelen kuşları bu tarafa alıyorum.
Hı hı.
Kanat beklediği zaman da buraya alıyorum.
Hı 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 hı.
Burası böyle yavruluktan çıkmaya yakın kuşlarım.
Çok güzel. Hı hı.
Bunların hepsi
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Aykut tamamen hobi yapıyor.
evet.
Yani bu işin ticari boyutuyla bir beklentisi yok. Tamamen kafasına göre besliyor. Kendi keyfine besliyor. Gayet de <laughs> beğendim. Şu alalara bak ya. Ulan, ulan.
Oğlum orası iyi.
Maşallah. Maşallah. Bu alalardan keşke şöyle tam hazır olsaydı da. Gerçi az önce bir tane söyledim değil mi? Onu hazır olmasa da ufaktan uçururuz.
Evet, havada başlayan var. Onu da uçururuz, görürüz.
Burası da çok güzel. Böyle burayı da bu şekilde göstermiş olduk. Şimdi hem sohbetimizi edelim hem ufak ufak şimdi saat de geç olmadan istersen kuş uçuralım.
Evet, bir beyazımızı deneyelim bakalım.
Şimdi bu atmacanın asıl daha hazır olan atmacanın yaraladığı beyazın kardeşi değil mi?
Kardeşi. Yumurta kardeşi. Evet.
Atmaca olayına da üzüldüm ya. Yani o kadar emek veriliyor hayvanlar belli bir aşamaya gelene kadar. Sen az önce kendinde bahsediyordun. İşte yavru haplarını veriyoruz. Böyle gözümüz gibi büyütüyoruz ediyoruz.
Evet, gözümüzün önünde tekrar o günler gözümüzün önüne geliyor.
Aynen öyle. İnsana gerçekten üzüyor yani.
Çünkü ne oluyor? Şimdi bunlar iki yumurta kardeşi. Biri küçük kalıyor, biri büyük kalıyor. Küçük kalana ne yapıyorsun?
Evet.
Yavru hapı desteğinde bulunuyorsun.
Destek. Her gün elimizle besliyoruz.
Ekstra elinle besliyorsun. Yani o gözünün önünde atmacada kuşa vurunca, çünkü bizim alanımızı görüyorsun.
Aynen öyle.
Açık alan.
Hı hı, çok güzel. Bu arada şöyle alanı göstereyim arkadaşlar. Muazzam. Şu an imrenmedim değil yani. <laughs> Aykut'la videodan önce de konuştum.
Allah sana daha iyisini nasip etsin kardeşim tekrardan.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Senin de Allah düzenini bozmasın inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Senin de gönlünce olsun. Şöyle beyazımızı koyalım.
Hedefe.
Abi burada her türlü kanatlı var.
Hı hı. Yırtıcı kanatlılar.
Her türlü.
Bir de mevsimi Aykut, Kasım ayı. Atmacanın bol olduğu bir dönem.
Ben sopamı alayım abi. Sopamı alayım.
Tamam.
Abi papağan var. Leylekler var.
Hı hı.
Karabataklar var. Baykuşlar var. Şurada baykuş yuvası var. Onu da göster.
Vallahi olur olur gösterelim.
Bismillah.
Maşallah. Oo.
Hadi bakalım.
Bırakmadı hala. Şimdi bıraktı. Şimdi bu kuşun şeyi nedir? Son durum şeyi Aykut, hani hangi seviyede?
Vallahi Önder hafif hafif yoklamalara başladı. İşte giriyor.
Heh, yeni başlayan bir hayvan.
Çıkıyor evet. 5 takla, 10 takla.
Çünkü baştan belirtelim ki hani ona göre izleyici arkadaşlarımız ona göre hayvandan beklentiye girsinler. Tam kendini yapmamış bir hayvan arkadaşlar.
Biraz yüksekten alıyor.
Hı hı.
Yüksekten alır. Ama güzel yani benim 2 sene olacak burada. Şimdi beni heyecanlandıran bir hayvan diyebilirim.
Abi o yetiyor.
Kardeşi daha da heyecanlandırıyordu.
Hı hı.
Videolarını atacağım. Arkadaşlar da yorumlarını yaparlar.
Aynen. Onu da ekleriz. Ya zaten önemli olan bu hobide arkadaşlar. Aklıma gelmişken şu konuya da değinmek istiyorum. İyinin iyisi hiçbir zaman bitmez. Önemli olan bizim kendi iyimiz. Yani bizim gönlümüzü bir kuş okşuyorsa, bizi heyecanlandırıyorsa, akşam yatağa girdiğimizde o kuşu düşünüyorsak, abi iyi kuş budur.
Evet kesinlikle. En önemli o zaten. Aynen öyle. En iyisi. Abi en azından biz şey yapmıyoruz ya. Yerde şöyle gelir, böyle kaçar.
Evet.
Yok bizde abi. Er meydanı uçururuz. Bizim kuşumuz bu. Bu kadar.
Aynen öyle. Önemli olan da bu zaten.
İzleyen, olumlu olan bütün ne diyorlar ona, yorumlar bizim için önemli.
Tabii ki.
Öğrenebileceğimiz bir şey varsa yorumlardan öğreniriz.
Hı hı. Hı hı.
Yanlış yaptığımız bir şey varsa bizim gözümüzden kaçabilir.
Tabii tabii.
Bir takipçi arkadaşımız görebilir, uyarır.
İnsanlık hali. Hı hı. Hı hı.
Hemen onu düzeltiriz. Böyle abi bu ay iş paylaştıkça güzel. Burada oturayım ben bütün gün uçursam ne olur, uçurmasam ne olur.
Kendi başına kimseyle bir oturup yorumlayamadıktan sonra aynen öyle.
Tek baş kafayı yersin burada. <laughs> Kafayı yersin.
O heyecanını paylaşmadıktan sonra sağ olsun işte bizi de davet etti.
Kafayı yersin. Aynen öyle. Hiçbir anlamı yok.
Bayağıdır da Instagram'dan bayağı eskiden <laughs> Aykut iletişim kurmuş bizimle dostlar.
Evet. Bir 5-6 yıldır aslında yapıyorum.
Tır garajı dönemlerin ilk zamanlarından beri yani öyle söyleyeyim. Sağ olsun nasip oldu, geldik tanıştık dostlar. Şimdi şöyle yapalım.
Açık gezer bir de Önder bu. Kaybolur şimdi.
Kuş vallahi yok.
Dönemezsin.
<laughs> Bir yandan
Bir 5 dakika 10 dakika sonra gelir yani.
konuşurken bakıyorum etrafa, kuş yok Aykut.
Kaybolur bu gider.
<laughs> Geldi mi?
Bak şu an geldi mesela kesinlikle yüksekte bir geziyor.
Oo, şöyle göstereyim. Abi kuş gezecek ya. Bak şu an atıyorum ilk puanını benden aldı arkadaşlar. Bakın zoom yaptım şu an ha. Hayvan tek uçuyor. Bakın ne kadar yükseldi. Grupla yükselir onu anlarım. Tek haliyle yükseliyor. Şimdi kuş var, kaldırırsın burada dönüp durur. O kuşlar keyif vermiyor. Ya ben şahsen arkadaşlar, tabii bu göreceli işler. Ben böyle gezen kuşu seviyorum. Şimdi şöyle yapalım. Kuş geldikçe hem sohbetimize hem çekimimize devam edelim arkadaşlar. Evet dostlarım. Beyaz tam 15 dakika. Aykut özellikle dakika tuttu. Tam 15 dakika bakın. Nerede? Nerelerde?
Gezdi. Bir kere böyle bir havada patladı. Bir 8-10 tane vurdu patladığı yerde. Gezimine falan bayıldım kuşun. Ben gezen kuşu seviyorum arkadaşlar. Yüksek uçumlu gezen kuşu seviyorum. Şimdi altına kuş açıyor Aykut. Bakalım ne kadar uçacak, neler yapacak. Mesela şu an beyazı kaybettim ya. Aykut şimdi çektim. Çıkardığım kuşları çekerken <laughs> beyazı kaybettim.
O öyle, o bir kaybolur, gelir. Bir de beyaz ya, bulutların şeyinden de görünmüyor ama gezimi iyi.
Evet evet.
Gezimini çok seviyorum.
İyi, çok güzel ya. Şimdi onu söyledim arkadaşlara. Benim sevdiğim bir uçma stili var hayvanın.
Heyecanlandırıyor. Neredesin diyorsun, arıyorsun böyle bir 3-5 dakika, o güzel bir his.
Çok güzel hem de. Şu an görebiliyor musun?
Şu an bakıyorum, göremiyorum.
Arkadaşlar kuşumuz şu an gözükmüyor. Geldikçe çekelim.
Isınma hareketlerimde. Bak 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 bak. Canlı şahit oldum bak, karga bile kovalıyor.
Evet evet. Karga bırak kuşumuzu karga. Uzak dur kuşlarımızdan. Alo.
Beyaz yine havada patladı. Biraz bakalım. Heh. Heh, güzel.
Dostlarım şimdi istemediğimiz bir şey yaşadık. Maalesef iki tane kuş ala bir şeyden ürktüler. Öyle bir uçuma verdiler ki. Bir yarım saattir falan alaları indirmeye de uğraştık ama hava çok güzel böyle, ne sıcak ne soğuk, hayvanlar keyifli keyifli uçuyor. Beyaz bayağı bir onların yanına katılmadı. Şimdi beyazı da çektiler yanlarına. Maalesef böyle yanına kuş katılmış oldu beyazın. Ama bakın alalar birazdan inecektir diye düşünüyorum. Bunlar alalar. Eşhanede vardı ya dostlarım bir takım ala. Bunlar onlar. Bakın beyaz da şurada. Tam beyaz böyle yoklamalara başlayacaktı. Ufak ufak böyle bak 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 atladı şu an. Ufak ufak sokulmaya başlıyordu. Maalesef yanına kuş kalktı dostlar. Bakalım gelişmeler oldukça çekime devam edeceğiz. Hadi gelin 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 gelin.
Şimdi bunlardan sonra bir tane alamız var değil mi uçuracağımız?
Ha, alamız var, alamızı atarız.
Aynen. Şu an saat tam 4.30 arkadaşlar.
Yavru alamız var. O da havada çalışıyor. Onu da atarız.
Bunlar inerse bir tane ala, o da havadaymış. Beyaz da biraz daha hava oyunda dostlar. Onu söylemeyi unuttum size. Gözlemledim. Daha yere tam gelmemiş kuş. Ama dediğimiz gibi bunun ablası mıydı, abisi miydi? Dişi miydi atmacanın vurduğu?
Yok, o da erkek.
Abisinin videolarını ekleyeceğiz arkadaşlar. Onda o beyazları hani daha net göreceğiz. O da daha yeni yeni çöküyordu değil mi?
Evet.
O da işte yeni yeni çökerken, kendini yaparken hayvan dostlar. Onu maalesef atmaca vuruyor. Hadi lan. Bunlar da var ya, bir uçuma verdiler. Çocuklar. Çocuklar ne yaptınız çocuklar? Havada sabuni, beyazlar, alalar. Şu an bir sürü kuş oldu dostlar. <laughs> Vallahi böyle oldu ilk beyazın uçumu. Bakın o arkadan gelen ilk beyaz. Bakın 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 bakın. Güzel kapattı. Onu çektim ben size. Maşallah. Maşallah. Aykut alalar indi. İniyor değil mi? Aha.
İner.
Evet. Diğeri indi zaten değil mi? Uçan alanın. İyi, güzel güzel güzel.
Evet.
Güzeller dostlar. Hayvanların görseli ayrı güzel. Uçumlarını da çok beğendim. Yani havadaki beyazın yanına kuş kalktı. O iyi olmadı ama o istemeden yaşanan bir durumdu. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi bir tane ala kaldı beyaz haricinde. O da inerse beyaz tek kalacak dostlar. Ama beyaz da uçalı. Aykut 40-50 dakika oldu mu beyaz uçalı? Oldu ya.
Saat kaç şu anda?
Saat 40 geçiyor 4'ü.
1 saat 10 dakika olmuş.
1 saat 10 dakika mı? Wow, 1 saat 10 dakikadır dostlar beyaz havada.
Hatta geçmiş bile, çünkü ben 3.30'da altına kuş serdim. 15 dakikada uçmuştu.
Hı hı.
Ya 1 saat 25 dakika olmuş.
Anladım, beyaz bayağıdır havada ya.
Rekor kırıyor.
Aynen. Şimdi bir ala bir beyaz kaldı havada.
Kuşçu şansı.
Aynen. Bugün öyle oldu ama olsun, ben keyif alıyorum. Valla güzel geçiyor şu anda. Aha.
Tamam oradan. Aha.
He, tamam, o diğeri.
Onu atan buydu.
Başarabilirsin hadi.
İn kızım, in kızım, in kızım. Aferin. Aykut şu an beyaz tek kaldı değil mi havada?
Evet, şükürler olsun.
Evet. Beyazı çekelim.
Başardık.
Ala indi. Son ala indi.
<laughs> Başardık.
Vallahi <laughs> neler neler. Yan taraftan da dostlar bir çift Adana kaldırdılar. Aykut'un komşusuymuş.
Evet, beyaz da girdi.
Bak geldi, çok güzel. Ama çok uçtu be abi.
Yoruldun mu?
Artık yapmaz yani.
<laughs> Yoruldu.
Olsun olsun olsun. Vallahi ben kuş daha kendini yapmamış kuş arkadaşlar.
Güzel, iyi oldu.
Bakın Adanalara bak, Adana Allah aşkına.
Aha. Adana yakalayalım. <laughs>
<laughs> Dur Adana çekeyim biraz. <laughs> Allah Allah. Komşunun da Adanaları var dostlar. İki tane kuş kalktı. Şimdi yabaniye benziyor ama dedim bunlar ne, o sırada Aykut dedi Adanalarımız da uçtu. <laughs> Bakın bir çift Adana uçuyor. Neyse. Yani insanların şeyi binasını fazla çekmeyeyim. Şimdi Aykut ne yapıyoruz?
Şimdi bunları içeri sokacağız. Bir ala yavrumuz var. O da yeni yeni başlıyor. Bir de onu uçuralım.
Onu da uçuralım. Vallahi dostlarım çok keyifli geçiyor. Yani inşallah sizlere de yansıyordur. Beyaz istediğimiz şeyleri yapmadı. Bu hem kuş tam hazır değil hem de yanına çok çok kuş kalktı arkadaşlar. Yani zaten abisinin videolarını ekleyeceğimiz için aynı soy. Yani görmüş olacaksınız oradan. Şöyle bakın. Şu güzellikleri kümese girerken çekelim. Çok güzeller ya. Böyle açık renk farklı güzel geldi gözüme bugün ya. Normalde ben koyu kuşları daha çok severim ama Aykut'un kuşları böyle maşallah.
Ala kuş, yakışıklı kuş.
Alalar falan şeker gibiler yani. Aferin lan size. <laughs> Çok güzel. Şimdi bir kuş daha uçuracağız arkadaşlar. Saat de 5'e 5 var şu anda. O da daha tam hazır değil. Olduğu kadar arkadaşlar. Yani önemli olan da budur. Bahanemiz yok. <clears throat> Olduğu kadar uçuracağız. Uçuruyoruz, görüyoruz. Bakın Adanalara bakın. Aa bak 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 bak. Aa nasıl kapatıyorlar. Adanaların özelliği buydu değil mi arkadaşlar? Yüksekten taş olup iniyorlardı. O da farklı bir güvercin türü. Bakın şöyle iki tane uçuyor. Bak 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 nasıl kapatıyorlar. Acayip acayip. Bunların da hastaları var. Aa, değişik bir uçum tarzları var arkadaşlar. Şimdi Aykut kuş çıkarıyor. Evet şöyle bir gösterelim şu tatlı alalardan.
Bu da şöyle son dörtte.
Ha anladım.
Kuyruk yok denecek kadar.
Tüylü hayvan. Şöyle.
Doğru mu?
Heh.
Elime hiç kuş almadığım için.
Oo, evet evet bugün ben onu fark ettim. Kuşlar ürkek. Çok güzel.
Uçuralım hadi.
Kaçıncı teki uçumudur ya da ne zamandır tekti Aykut hayvan?
Valla üçüncü olacak bu da. Üçüncü teki uçuruşum olacak.
Üçüncü teki uçumu. Onu belirtelim ki yeni başlamış bir hayvan bu da arkadaşlar. Yaptığı kadar şöyle bir öngörü olmuş olur bize. Bakın. Çok güzel. Beğendim alaları.
Hadi bakalım yakışıklı bismillah.
Hadi bismillah. Güzel. Kuş biraz tüyde. Tüyünü tamamlamamış arkadaşlar. Bu da bir faktör. Aklımızda bulunması gereken bir faktör. Şöyle o ısınsın. Birazdan videomuzu açalım. Dostlarım ala bir 15-20 dakikadır uçuyor. Bu kuşumuz havayı başta. Böyle kafayı dikiyor dikiyor. Şimdi yapar gösteririm size. Daha yere gelmemiş. Yani havayı bitirmemiş. Onu da böyle hani yeni başlayan arkadaşlar falan varsa izleyen anlatmış olalım. Şöyle bakın. Bir tahminim tabii Aykut daha iyi tanıyacaktır kuşlarını. Bakın. Dikiyor. Kafayı dikiyor. 3, 4, 5 vuruyor, devam ediyor. Bu havayı başlıyoruz buna arkadaşlar. Bir 10 günlük süresi var. Havayı bitirecek hayvan. Ondan sonra hedef yoklamaya başlayacak. Yani gelecek bizim tepemizde. Vuracak, vuracak, devam edecek. Vuracak, vuracak, devam edecek. Ondan sonra üstüne koya koya devam edecek. Bakın. Bol gezmeli. Bu da bayağı gezdi. Bayağı yüksek uçtu. Bunun da uçumu güzel. Buna havada başlayan kuş diyoruz. Bazı kuşlar da havai başa hiç girmez. Yani sıka girer. Sıktan çıkar. Direkt hedef yoklamaya. Onlar alttan başlayan kuşlardır dostlar. Kimi kuş da alttan başlar direkt. Bu şu an havai başta. Bir daha bir dikilsin gösterelim. Evet. Bakın. Havai baş. Uçsun o dostlar. Tekrar videomuzu açacağız. Gel kuzum gel. Gel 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 bakalım. Serçelerden ürktü. Şurada patlayacak. Evet. Evet, ufak ufak inmek ister gibi.
Evet, dediğin gibi olacak. Bak altına kuş açmadan.
Şimdi hava kararmaya başladı dostlar. Normalde bu tarz kuşların altına çok fazla kuş açmıyoruz. Şimdi sadece bir iki tane Aykut kuş açmak istedi şöyle. Bakın. Evet. Şimdi pırıltı yapmadan bu tarz kuşlara böyle sona doğru bir iki tane kuş yeterli.
Çok keyifli, çok güzel uçuyor maşallah. Bak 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 bak. Aferin lan. Aferin lan. Çok güzel. Aferin. Aykut yerimi yapayım da inşallah hayırlısıyla. Bu alalardan bana ver ya.
İnşallah. Olur, olur.
Yani görselleri olsun, şeyi olsun. Hoşuma gitti.
Olur.
Bak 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 bak. Şimdi yerde kuş da gördü ya. Biraz daha inmeye doğru açalım dostlar. Bak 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 bak. Aferin, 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 aferin. Çok güzel. Bir 10 güne falan böyle ufak ufak yoklamalara başlar diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Uçuracağız, göreceğiz.
Aynen. Böyle daha hazır olduğunda Aykut, önümüzdeki süreçte olursa hazırlayabilirsen yine gelip çekerim istersen.
İnşallah. Mekan senin. İstediğin zaman buyur gel.
Hani bugün tam gönlünce uçuramamışsındır, anlatabildim mi?
Yok yok, hiç önemli değil.
Hani daha iyi durumda olur.
Yok yok.
Yine gelir çekeriz.
Biz neyse o abi. Biz muhabbet lazım, sohbet lazım.
Yo, ben çok beğendim vallahi.
Kuş bugün olur, yarın olmaz, yarın olmaz. Bugün olur.
Aynen öyle. Ortamın güzel. Kuşların güzel, kümesin güzel.
Yerimiz güzel. Eyvallah.
Sen güzel bir arkadaşsın.
Eyvallah.
Memnun oldum seninle de tanıştığıma.
Teşekkür ederim.
Evet bak orada patladı. Daha havada. Hop. Geldin mi sen? Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Aferin, aferin, aferin. Güzel.
Bunun da kardeşini verdim Atmaca'ya.
Vallahi. O başlamış mıydı?
O da aynı bu seviyedeydi.
Ne?
Beraberdiler böyle.
Ha. Ama yüksek geziyorlar ya. İşte yüksek uçan kuşu seviyoruz ama Aykut. Maalesef o zaman da atmaca riski daha yüksek, biliyor musun?
Abi o da rızkını arıyor. Yapacak bir şey yok ya.
Orası öyle de.
Üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok.
Evet bak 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 serçelere bak. Lan.
Tam olmasa da
Aferin. Güzel. Tabanlı da olacak gibi duruyor Aykut.
anne de var.
Aferin be. Gel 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 gel. Çok güzel. Maşallah maşallah. Emeklerine sağlık Aykut.
Aferin sana. Teşekkür ederim.
Dostlarım şimdi ufak ufak videomuzun sonuna geliyoruz. Yani akşam da oldu zaten. Kuşları şöyle son bir içeride de görelim. Bakın şöyle size de fikir olması açısından. Aykut, güneş panelini ufak bir anlatır mısın bize? Nasıl bir sistem?
Abi şimdi burada elektrik şansımız yok. Burası boş arazi.
Evet. Hı hı.
Şöyle ben sana hatta göstereyim.
Zor olacaksa hani ben görselini eklerim.
Abi şu.
Evet, böyle bir güneş paneli koymuşsun. Çok güzel bir şekilde. Oradan geliyor. Aküsünü gösterelim.
Şurada ufak bir aküsü var.
Burada aküsü var. Burada aküyü şarj ediyor panel.
Aç kapa düğmemiz var burada. Şunu kapatıyoruz, onu açıyoruz.
10 numara. Aydınlatmayı sağlıyorsun.
Ben iki tane çektim.
Hı.
Dilersen buraya da çekebilirsin. Yani gidiyor.
Çok güzel vallahi. Fikir olması açısından dostlar. Benim de kafama yattı. Yarın bir gün mesela bize de lazım olabilir. Şöyle son bir kuşları görelim. Akşam da oldu. Yorumları, beğenileri bekliyoruz arkadaşlar. Aykut, her şey için çok teşekkür ediyorum.
Kardeşim ben çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Ben de seni bekliyorum en kısa zamanda.
İnşallah.
Gel oturalım, çayımızı içelim, muhabbetimizi edelim.
İnşallah. Olur. Olur. Dediğim gibi en başta da kuş bahane, bize insan lazım abi. Bize adam lazım.
Aynen öyle.
Kuş bulunur.
Hı hı.
Eşten, dosttan, parayla, onunla bununla kuşu bir şekilde bulursun. Önemli olan bu kuşu içinde doğru adamı bulabilmek.
Aynen öyle. Bu hobinin böyle güzel yanları da var arkadaşlar.
Şimdiden herkese teşekkür ediyorum olumlu, olumsuz yorumları için.
Hı hı.
Herkesin emeğine sağlık.
Senin de çok emeğine sağlık. Şu şekilde ben kümesini, kuşlarını ve verdiğin emeği çok beğendim. Takdir ediyorum seni.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Emeklerine sağlık Aykut'cum.
<laughs> Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere kardeşim.
Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.